Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. E-ticaret hakkında ikinci videomla karşınızdayım. Beni tanımayanlar için ben Rukiye. İlk videomdan sonra, ilk e-ticaret videomdan sonra çok güzel geri dönüşler aldım. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu geri dönüşler içerisinde en çok aldığım soruyu da ikinci video haline getirmek istedim. Hem e-ticaret sıralaması açısından da iyi bir video olacak. Ne kadar sermaye gerekiyor, ne kadar bir birikim yaparak e-ticarete başlamalısınız, bunu öngörmüş olacaksınız ve buna göre adımlarınızı daha sağlam atabileceksiniz aslında. Arkadaşlar ben maddeleri halinde anlattım ama buna geçmeden önce benim bir danışmanlık hizmetim mevcut. Amazon adına suspend hizmetim ve danışmanlık hizmetim mevcut. Hem şahsi hem de işle ilgili Instagram sayfamı aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şu kenarlara bir yerlere de yazabilirim. Bakabilirsiniz oralardan. Şimdi maddeler halinde sizlere sermaye için neler gerekli, neleri hesaba katmalısınız bunlardan bahsedebilirim. Arkadaşlar ilk olarak eğer ki Amazon işine veya da sadece Amazon için demiyorum, başka e-ticaret platformları için de bunu düşünebilirsiniz. Danışmanlık almanızı gerektirecek bir platforma giriyorsanız danışmanlık ücretlerini araştırın. Ben de danışmanlık veriyorum. Söylediğim gibi Instagram hesabından yazarak, Amazon Suspend hesabından yazarak benim danışmanlık ücretim hakkında da bilgi alabilirsiniz. Ama onun dışında başka bir danışmanlık da alacaksanız bunun kesinlikle fiyatını önceden bilmeniz gerekiyor. 3 aşağı 5 yukarı. Evet, siz para biriktirene kadar biraz artabilir ama çok büyük artışlar olmaz bu danışmanlık ücretlerinde. O nedenle ortalama bir fiyat bilmeniz sizler için yeterli olacaktır. Danışmanlık kısmını hallettikten sonra da envanterinizde listeleyeceğiniz ürünler için ne kadar bir sermaye ayırabilirsiniz? 3 aşağı 5 yukarı biraz bunu da düşünmeniz gerekiyor aslında. Çünkü yani ben size Amazon için şöyle bir şey söyleyeyim. Bir yaklaşık 10.000 lirayla falan başlamanız sizin daha iyi karlar elde ederek daha hızlı ilerlemenizi sağlayacaktır. Yani 1000 TL ile Amazon'da iş yapabilirsin diyenlere aldırmayın. Danışmanlık ücretleri de Amazon piyasasında çok değişiyor. Ama diğer e-ticaret sektörlerinde daha istikrarlı danışmanlık ücretlerine rastlayabilirsiniz. Amazon'da 3000-5000 dolarlar da uçuşuyor. İşte 8000-9000 TL'ler de havada uçuşuyor. O nedenle ben piyasanın minimum düzeylerinde danışmanlık vermeye çalışıyorum. Çünkü bu fiyatların çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Onun dışında eğer bir envanter listesi oluşturacaksanız ve ürün satın almak için bir ücret belirleyecekseniz bu ücret ortalama 10.000 TL civarında olmalı. Çünkü arkadaşlar zaten Amazon'da suspend denen bir şey var. Kenarda bir paranız olmazsa ve siz kredi kartından harcama yaparak Amazon'a girerseniz suspend riskiyle karşı karşıya geldiğiniz zaman kredi kartlarını neyle çevireceksiniz? Bunları çevirebileceğiniz bir iş var mı? Şimdi siz nakit parayla alışveriş yaptığınız zaman suspend de olsanız hesap açılana kadar herhangi bir sıkıntı çok fazla yaşamazsınız. Sadece paranızı kaybetme korkusu yaşarsınız. Ama kredi kartından alışveriş yaparsanız Baktığınız zaman yaklaşık 10.000 TL'lik bir ürün aldığınızda 10.000 TL'lik bir borcun altına girmiş olacaksınız. Hem kredi kartını ödeyeceksiniz hem içerideki paranızdan olacaksınız. Hesabı kurtaramazsanız bu çok daha büyük sorunları yolda açabilir. O nedenle envanter listenizde hangi fiyat aralığında ürünler barındıracağınız ve ne kadar bir sermaye ortaya koyabileceğiniz bu konuda çok önemli. İkinci aşama olarak da bunu belirlemelisiniz. Arkadaşlar üçüncü bir ücret nedir? E-ticaret piyasasına girecekseniz, e-ticaret sektörüne girecekseniz üçüncü bir ücret de yazılım ücreti. Genellikle aracı olarak bu işi yaptığınız zaman buna dropshipping iş modeli de diyoruz aynı zamanda veya başka iş modellerinde de yazılım bulabiliyorsunuz. Bulacağınız yazılımın aylık bir ücreti var. Ben aylık ortalama 1500 TL mesela yazılıma ödüyorum. Siz de kafanızda hani ben size böyle ufak ücretler söylüyorum aralarda. Hani buralardan da hesaplama yapabilirsiniz. Ama tabii ki gidip 1000 liralık da bir yazılım bulabilirsiniz. Gidip 700-800 liralık da bulabilirsiniz. 3000 liralık da bulabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin isteklerinize bağlı bir şey aslında. Kendi istekleriniz doğrultusunda bulacağınız bir yazılımın ortalama fiyatını da hesaplamalısınız. Şimdi arkadaşlar eğer Türkiye pazarında değilseniz veya Türkiye pazarındaysanız da bazı e-ticaret platformlarında kira ödemeniz gerekiyor. Eğer kira ödenilecek bir yerse kesinlikle kira ücretini de hesaba katmalısınız. Her ay ne kadar kira ödeyeceğim ben bu ülke için veya bu pazar için ne kadar kira ödeyeceğim? Bunları hesaba katmalısınız ki sonradan işte 3-4 ay satış gelmediği zaman ilk hesabınızı açtığınızda 3-4 ay satış gelmezse siz o kirayı cebinizden ödeyebilmelisiniz. Kenarda bunun da parası olması gerekiyor. Beşinci olarak bir bireysel hesaplar var arkadaşlar e-ticaret için. Bir de şirket üzerinden hesaplar var. Şirket üzerinden hesap açmak bazı platformlarda daha iyi olabiliyor. Daha çok işinize yarayabiliyor. Eğer sizler de şirket üzerinden bir hesap açmayı düşünüyorsanız hiç şirketiniz olmadığını varsaydığımız zaman bu şirketi kurmak için nelere ihtiyacınız var, ne kadar bir sermaye gerekiyor, işte nereye ne kadar para ödeyeceksiniz, bunları detaylıca araştırmanız gerekiyor. Çünkü şirkette bedavadan kurulmuyor. Ama şirket üzerinden açmayacaksanız bireysel hesaplarda genellikle herhangi bir ücret ödenmiyor. Bu sizin iş yapmak istediğiniz e-ticaret platformuna göre şekillenecek. O yüzden bu konuyu da araştırmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar ayrıca bu ücretleri maksimum düzeyden hesaplamanızı tavsiye ediyorum. Hemen platformlara girmeyecekseniz, öncelikle biraz araştırma yapayım ondan sonra gireyim diyorsanız, mesela birkaç ay sonrasına göre bu ücret ya şu anda işte 1500 lira, işte birkaç ay sonra belki 1800 lira da olabilir aylık yazılım ödemesi gibi. Biraz yüksekten hesaplarsanız sizin yararınıza olur. Fazladan paranız kenarda olur. O fazladan paranız, hani diyelim ki aynı kaldı ücretler, bu fazladan parayı da envanter listelemede kullanabilirsiniz. Ekstradan ürün satın alabilirsiniz. Bu sizin yararınıza olur aslında bir nevi.
O nedenle biraz fazladan hesaplayabilirsiniz. Zaten Amazon'da satış yapacaksanız ilk 45 gün kesinlikle Amazon size para vermiyor. İlk 45 gün dediğimde şöyle hesaplayacaksınız arkadaşlar. İlk başta Amazon'a girdiğiniz zaman birkaç ay satış gelmeyebiliyor. Zaten bu gayet normal bir şey. Buy Box dediğimiz bir sistem var. Buy Box kazanmanız gerekiyor. Buy Box kazanana kadar para cebinizden çıkıyor. Buy Box kazandıktan sonra da satışlar yavaş yavaş geliyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. İlk siparişinizi aldığınız zamandan itibaren 45 gün içerisinde Amazon size herhangi bir ödeme yapmıyor. Bu ödemeyi yapmadığından dolayı siz mesela kredi kartınızla aldıysanız o ürünü bir ay sonra size kredi kartı ekstresi gelecek. Ama bir ay sonra Amazon'dan size para gelmeyecek. O paranın gelme süresi 45 gün. Hani bu sonradan 15 güne kadar düşüyor zaman içerisinde. Ama ilk başta 45 gün para alamadığınızı bilerek diğer platformlar için bunu konuşmuyorum. Ben Amazon'da satış yaptığım için Amazon platformundan bahsediyorum. 45 gün kuralı var. Sizin girmek istediğiniz e-ticaret pazarında da böyle bir kural var mı? Bunu kesinlikle araştırmalısınız. Çünkü tüm paranız tamam olsa bile bu 45 gün kuralı, diğer pazarlardaki kurallara bakmanız gerekiyor. Bu gün kuralı insanı sıkıntıya sokabilen bir şey. Ben mesela ilk Amazon'a girerken 45 gün para vermeyeceğini bilmiyordum. Ondan sonra hani işi yapmaya başladıktan sonra öğrendim. Genellikle bu tarz bilgileri her yerde ve herkes anlatmıyor. O nedenle ben bu kanalda daha çok işinize yarayacak ve herkesten duyamayacağınız, ya keşke şunu ben Amazon'a girmeden önce veya keşke şunu ben şu e-ticaret platformuna girmeden önce bilseydim diyeceğiniz bilgileri size ufak ufak vermeye çalışacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hem Amazon Suspend hesabımdan hem de kendi şahsi hesabımdan bana soruları yöneltebilirsiniz. Ama Amazon'la ilgili sorularınızı daha çok Amazon hesabından yöneltmenizi tercih ediyorum. Şahsi hesabımdaki mesajlara biraz daha geç bakabiliyorum başka işlerimde olduğu için. Dediğim gibi arkadaşlar, hesaplara açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize şimdilik çok iyi bakın.